Evet, merhabalar. Bugün sosyal bilgiler dersimizin konularından biri olan ünlü mucitler ve icatlarıyla ilgili sunumumuzu bir gözden geçirelim birlikte. İcat ne demektir? İcat, daha önce bilinmeyen, kullanılmayan bir şeyi, bir ürünü geliştirerek daha verimli ve daha güzel hale getirmeye denir. Mucit ise bir buluş ortaya çıkaran, onu insanların hizmetine sunan kişi demektir. Evet, gelmiş geçmiş bu parlak zihinlerden insanlığa emeği geçmiş olan mucitlerle ve buluşlarıyla tanışalım bakalım. Benjamin Franklin ünlü uçurtma deneylerini yapmış ve evleri yıldırım düşmesinden koruyan paratoneri icat etmiş. Thomas Edison biliyoruz defalarca başarısızlığa uğramış, hatta bu örnek gösterilir. Sonunda karbon teli kullanarak uzun süre yanan yüksek verimli lambayı üretmiş. Henry Ford, orta sınıf Amerikalıların erişebildiği ilk otomobil olan bir model icat etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde üretim anlayışını kökünden değiştirmiş ve montaj hattı tekniğinin de kullanılmasını desteklemiş aynı zamanda. Nikola Tesla, Tesla modern alternatif akım elektrik sistemini icat etti. Ve elektrik biliyorsunuz hayatımızda çok önemli bir yerde. Neredeyse günümüzde vazgeçilmez, hayatımızın merkezinde olan bir yerde. 1901'de Peter Hewitt, floresan lambaların başlangıcı olan mavimsi beyaz ışık yayan cıvalı buhar lambasını icat etmiş. Daha sonra bu floresan lambalar biliyorsunuz artık günümüzde yerini LED lambalara, LED ampullere bıraktı. Johann Gutenberg dünyanın ilk hareketli matbaa makinesini icat etti. Kitap ve edebi eserler bu sayede biliyorsunuz istenildiği kadar çoğaltılabiliyor. Eğer bu mümkün olmasaydı maalesef aydınlanma çağı da mümkün olmazdı. İşaretle haberleşme sistemi 1840'lardan itibaren Amerikalı mucit Samuel Morse tarafından icat edilen elektrikli telgraf sayesinde gerçekleşti. Noktalardan ve çizgilerden oluşan bir şifre sistemi gibi bir sistemi var. Bunun sayesinde karşı tarafa kelimeler iletiliyor.
Amerikalı mucit Alexander Graham Bell elektrik akımının ses titreşimlerinin etkisiyle değiştiğini fark etmiş. 1876'da sesin teller aracılığıyla iletilmesini sağlayan o şu anda günümüzün vazgeçilmezi olan telefonu icat etti. Tabii ki telefon o zamanlar şimdiki haliyle değildi. Görselde gördüğümüz gibi bir haldeydi. Daha sonra 1967'li yıllarda ilk polis telsizini icat eden ve 1973'ten itibaren cep telefonunu icat eden Martin Cooper aynı zamanda kablosuz iletişim endüstrisinin kurucusu oldu ve günümüzde de birçok yönden cep telefonunun değişik çeşitleri, akıllı olanı, küçüleni, katlananı, birçok ürününü, çeşidini görebiliyoruz. 17. yüzyılda İstanbul'da yaşayan Hezarfen Ahmet Çelebi kollarına kanat takarak biliyorsunuz Galata Kulesi'nden bir uçma denemesinde bulunmuş. Yine Lagari Hasan Çelebi ise sırtına bağladığı roketle göğe yükseldikten sonra paraşütle denize inmiş. İnsanlar uçma çabalarından vazgeçmemişler. 1852 yılında Fransız mühendis Henri Giffard 160 kilogram ağırlığındaki buhar makinesini hidrojenle doldurup Paris'ten 30 kilometre uzaklıktaki Trapez denilen yere uçmayı başarmış. Bu hava aracı Alman mucit Ferdinand von Zeppelin tarafından da geliştirilip ve Zeppelin aracını icat etmiş. Amerikalı Wright kardeşler 1903 yılındaki uçuş denemesiyle bir dönüm noktası oluşturmuşlar. Orville ve Wilbur Wright kardeşler ise ilk motorlu uçağı icat etmiş. Ve günümüzde icatlar durmadı biliyorsunuz. İnovasyon asla durmaz. Yani bu tür gelişmeler hayatımızda devam ediyor. Günümüzde Steve Jobs'un geliştirdiği iPhone'lar kullanılıyor. Larry Page ve Sergey Brin'in geliştirdiği Google ile bilgi arıyoruz. Çeşitli teknolojik araçlar hayatımızda var ve var olmaya devam edecek. Ve geleceğe şekil vermek bizim elimizde. Belki siz genç nesiller daha güzel, daha farklı, insanlığa hizmet edecek buluşlar yapacaksınız. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.